İki kıtaya yayılan ve eşsiz bir kültürel mirasa sahip olan İstanbul'u anlatan videomuza hoş geldiniz. Bu Türk metropolünün büyüleyici dünyasına kendinizi bırakın. İstanbul, Avrupa ve Asya olmak üzere iki kıtaya yayılmıştır. Doğal bir su yolu olan Boğaziçi, bu kıtaları ayırır ve şehrin tam ortasından geçer. Yaklaşık 15 ila 16 milyon nüfusuyla İstanbul, Türkiye'nin en kalabalık şehridir. Dünyanın dört bir yanından ve çeşitli kültürlerden insanlar burada bir araya gelir. İstanbul'a yapılacak bir gezi, etkileyici Ayasofya'yı ziyaret etmeden tamamlanmış sayılmaz. Bir zamanlar kilise, sonra cami ve şimdi büyüleyici bir müze, görkemli kubbesi ve enfes mozaikleri nefes kesici. Bir zamanlar Osmanlı padişahlarının evi olan Topkapı Sarayı, saraydaki zengin hayata derin bir bakış sunuyor. Ama şehrin zenginliği burada bitmiyor. Sultanahmet Camii. Altı görkemli minaresiyle Sultanahmet Camii, göz alıcı mimarisiyle etkiliyor ve ikonik mavi çinileriyle ve İstanbul'un dini hazinelerini gezerken keşfedilecek daha da büyüleyici yerler var, canlı Kapalıçarşı gibi. Dünyanın en büyük kapalı çarşılarından biri olan Kapalıçarşı, alışveriş tutkunları için gerçek bir cennet. Burada tarih ve ticaret eşsiz bir şekilde harmanlanıyor. Mistik sütunları ve gizemli atmosferiyle Yerebatan Sarnıcı, İstanbul'un yeraltı dünyasına büyüleyici bir bakış sunuyor. Şehrin canlılığını tam anlamıyla yaşamak için şimdi de şehrin havalı ve hareketli semtlerine yönelelim. Şehrin hareketli ana caddelerinden biri olan İstiklal Caddesi, İstanbul'un modern ve canlı yaşamını deneyimlemek için mükemmel bir yerdir. Ancak Boğaziçi'nin diğer yakasında da keşfedilmeye değer canlı sahneler var. İstanbul'un Anadolu yakasında bulunan Kadıköy'de, şehre farklı bir bakış açısı sunan, modaya uygun ve modern bir atmosfer bulacaksınız. Boğaziçi kıyısında yer alan Ortaköy, rahat atmosferi ve şirin kafeleriyle büyülüyor. Ortaköy Camii'nin büyüleyici mimarisine hayran olmak için mükemmel bir yer. Sakin adalara gitmeden önce, bir boğaz turunun büyüsünü yaşamak için bir dakikanızı ayıralım. İki kıta arasında süzülürken, İstanbul silüetine, tarihi yerlere ve kıyılardaki canlı hayata şahit olacaksınız. Bu muhteşem şehrin özünü yakalayan eşsiz bir yolculuk. Ve şehrin koşuşturmacasından uzaklaşmak isterseniz, adalar huzurlu bir günlük gezi için ideal bir mekandır. Araba yok, sadece bisikletler ve at arabaları, rahatlamak isteyenler için gerçek bir cennet. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olup videoyu beğenebilirsiniz.